Bu evde, ailenin Yusuf'un yaşadığı evde adam dövmek ne demek? Yusuf da gördü seni. Hiç mi düşünmedin çocuğun nasıl etkileneceğini?
Çık dışarı.
Çıkmıyorum. Önce bana ne olduğunu söyleyeceksin. Bu kadar öfken Ozan yüzünden olamaz. Ondan intikamını aldın zaten. Derdin ne senin, sorun ne? Sen böyle biri değilsin. Bu değilsin sen. Başta ben de böyle olduğunu sandım. Vahşi dedim sana, acımasız cani dedim. Ama hiçbiri değilsin sen. Yusuf'a masal okuyuşunu gördüm ben senin. Onu nasıl kollayıp gözettiğini gördüm. Sen onun yaşadığı yerde birine işkence edecek biri değilsin.